Zeynep'le ilgili e, bir gelişme var mı? Zeynep Süt olayını da sen yakından takip ediyordun. E, o konuyla ilgili var mı bir bilgin?
Evet. Hala takip ediyorum.
E, son durum nedir? Görüşebildin mi? Biz bir bilgi alamadık tabii.
Ve bana bilgi akışı olarak şu an herkes otopsiyi bekliyor. Köylüler olsun, e, Muhtar Bey olsun. E, Muhtar Bey sağ olsun ilk zamanlarda bize bayağı bilgi akışı sağladı ama sonradan bir canlı yayına katıldı. Gelen baskılara dayanamadı. Sonra kendini geri adım attı. Her gün iletişimdeyiz. Muhtarın şöyle bir yönü de var. Muhtar aslında önce dedi ki ben Zeynep Süt'ü dedi tanımıyorum. Sonraki yayınlarda bir daha sordum kendisine telefonla konuşurken. Ya dedi Zeynep dedi bizim kızımız dedi her gün gidip gelirdi dedi. Yani çok çelişkili ifadeler. Baba olsun, amca olsun. Ben babayla konuştum. Baba e, jandarmayla jandarmaya haber vermeden direkt gidip kızını alıyor. Yani delillerin çoğu da aslında babanın sorumsuzluğu yüzünden kararmış durumda. Ondan sonra bir tane amcası var. Bir gün bir bakıyorsun Giresun'da fındık topluyor. Diğer gün bir bakıyorsun üç dört saat sonra köyde. E, çelişkili ifadeler, kırk altı numara ayakkabı Leyla nasıl giyer ben onu da anlamış. Şey, terlik nasıl giyer onu da anlamış değilim. Ya, bayağı çelişkili ifadeler var. Ya, herkes otopsiyi bekliyor. Köylülerden iki kişiyle görüştüm. Canlı yayın için ikna etmeye çalıştım. Kendileri diyor ki burada aşiret sistemi olduğu için Mustafa Bey biliyorsunuz aşiret sisteminde e, insanlar çok çekimser kalıyor. Bir telefoncu buldum gene Mardin'de. Her şeyi bilen. Tam canlı yayına çıkacağımız gün direkt telefon açtı. Dedi Aykut kardeşim kusura bakma. Yani ben canlı yayına çıkacaktım ama gelen baskılardan dolayı hani dükkanıma da kendi ailemi de düşünmem lazım. Çıkmadı. Şimdi öyle bir baskı varsa demek ki bir suç da vardır. Yani durduk yere bir insan bir insana baskı yapmaz Mustafa Bey.
Yani
Ya da ne bileyim.
tabii ki bu Zeynep Sut olayı dediğin gibi çok fazla çelişkiyle, yani kendini çok büyük bir ayakkabıyla bir dağa çıkıyor. İncir amcasının çok enteresan bir olayı var. Buradan incir topluyor derken incir koparıp yiyor sanki çocuk ölmemiş gibi hiçbir şey.
İncir yok. İncir yok.
Evet, orada bir
Ona mişmiş diyorlar küçücük. O aslında incir değil. Hatta o ağaçta incir bile yokmuş. E, amca o inciri nereden getirdi ya da o mişmiş denilen meyveyi nereden getirdi? Ben ona bile şaşırdım. Ve bir amca mesela siz Allah korusun yeğeninizi kaybetseniz o kadar sakin durur musunuz? Hem de birinci, ikinci gün. Direkt kamera karşısında.
Evet. Bir diyor ben şehir dışında Karadeniz'de bir yerdeydim diyor. Sonra geliyor oraya koştur koştur. Yani kız çocuğuna madem bu kadar önem veriyorsun.
Kaç saatte gelebiliyorsunuz ki bu kadar?
Adam uçarak gelmiş, ışınlanmış yani.
Şimdi şöyle bir şey de var. Çocuklar oraya, o ağacın olduğu bölgeye hiç gitmiyormuş. Muhtarın sözleri bu. Muhtarın bizzat beyanı. Çocuklar sadece o dere kenarında oynarlar. Bir de e, sabahın köründe diyorlar ki Zeynep babası diyor. Diyor ki ben diyor Zeynep, Zeynep biz hastaneye gidecektik. Zeynep e, sürüyü aldı ama Zeynep tek başına götürmedi sürüyü. Zeynep'in yanında çocuklar da vardı. Ablası vardı. Ablası akşam eve geliyorsa siz neden Zeynep'i o kadar saat geçmesine rağmen sormuyorsunuz?
Evet.
Şeye ulaşmaya çalıştım. Onları götüren servisçiye ulaşmaya çalıştım. E, numarasını da buldum aslında servisçinin. E, açmadı. Yani başka farklı numaralardan da denedim. Açmadı.
Tabii orada da biraz önce söylediğin şey vardı ya, o aşiretçilik mevzusundan dolayı kimse de işin içine dahil olmak istemez. Aman başımız belaya girmesin.
Ama orada bir arkadaşım var. Oraya gönderdim bizzat köye. Şöyle bir şey. E, köylülerin hepsi rahatsız. Diyor ki bu diyor bir an önce çözülmesi gereken bir şey. Diyor köyümüzün adı çıktı. Köylülerin hepsi rahatsız. Ama işin ilginç yanı ne biliyor musun Mustafa abi? İşin en ilginç yanı şu. Hepsi de otopsiyi bekliyor. Bu otopsiyi beklemek biraz beni rahatsız ediyor. Niye biliyor musun? Sanki o otopside de bir şeyler yapılacak gibi hissediyorum.
Ya aslında tabii evet, onu beklemek de enteresan. Çünkü aile sonuçta eğer yapmadıysa bilir abi biz bir şey yapmadık. Çocuk gitti düştü falan filan deyip konuyu şey yapabilir. Bundan da onlar da otopsi bekliyorsa orada da ayrı bir şeylik vardır. Yani orada üç beş tane evden oluşan bir köyden bahsediyoruz yani. Ne olduğunu birbirine anlatıp bilmiyorlarsa ve onlar da otopsiden öğrenecekse o da çok e, garip bir olay yani. Böyle çok inandırıcı da gelmiyor. Demek ki bu işin altında da yine bunda da bir bit yeniği var. Yine bunda da şüpheler var. Yani aslında e, on iki yaşındaki Zeynep Sut'un gerçekten sır ölümü denilebilecek hikaye. Gerçekten sır bir ölüm. E, umarım e, katil ya da katilleri tez zamanda yargılanır. Otopsiler de işte mesela Narin Güran'ınki on iki on beş günde çıkarken e, Zeynep'inki aylar oldu. E, Ağustos ayında yaşanan bir olay ve hala çıkmadı.
Evet. Dün sordum hatta dün. Dün muhtara sordum dedim. Muhtarım dedi çık, çıktı mı? Ya dedi ben dedi ilgilenmiyorum artık dedi fazla. Nasıl dedim ya? Bir dakika dedim dur orada. Sen dedim muhtarsın dedim. O zaman dedim ilgilenmiyorsan dedim sana niye muhtar diyorlar. Biraz üzerine gittim. Sonra şey dedim daha çıkmadı dedi. Çıkınca size haber vereceğim dedi.
Hadi bakalım inşallah diyelim de yani e, tabii gündem hani kamuoyu üstüne gitmezse herkes unutur. Ama kayu, kamuoyu üstüne gitse işte onlar da tekrardan e, şey yapardı, uğraşırlardı.
Benim aklımdaki sorular şu Mustafa Bey.
Örneğin babası buldu ya, babası zaten koruma. Babası daha önce eğitim de almış jandarmada. Ben jandarma abilerle görüştüm. Ben şöyle diyor, diyor biz diyor e, olay anında diyor korumalara, köy koruyucularına diyoruz ki orada bırakın, ellemeyin, eğitimini verilmişler, tamam mı? Baba zaten onun eğitimini almış. Onun eğitimini almışsın. Diyorsun ki iki kayanın arasında, sonra suyun içinde çıkıyor, sonra battaniyeye sarılı şekilde biliyorsunuz. Su bazı e, şeyleri, delilleri yok etme ihtimali de yüksek bir şey. Suya batırıyorsun ya da ne bileyim bir şeyler yapıyorsun. Orada ben e, babayla amcadan çok şüpheleniyorum. Çünkü amca ne diyorsa baba hep susuyor. Amca orada söz sahibi olan kişi. Bence orada irdelenmesi gereken kişi ya amca ya amcaoğlu.
Evet, a- amcaoğlu o şeyde miymiş? O doğan köyde miymiş yoksa o da mı Karadeniz'de bir yerdeymiş?
Köydeymiş. Köydeymiş. Hatta ben e, şeyde canlı yayın yaparken şey dedim, H T S kayıtlarını falan da incelenmesini isterim. Çünkü telefon atıyorum kart, e, o gün mesela e, telefon açık değilse bile her türlü sinyal alımı H T S kayıtlarından çıkar orada olduğu. Amcanınkine de bakılması gerekiyor. Mesela Giresun'daki amca da çok e, şüpheli.
Şimdi şey de demişlerdi ya, telefon çekmiyor, şebekeler yok falan demişlerdi. Sonra yayın yapan kanallar dedi ki hayır bizde gayet iyi çekiyor, öyle bir şebeke sorunu da yok.
Çekiyor. Full çekiyor. Benim arkadaşım da gitti. Yani full çekiyordu.
Evet. Yani tabii köyün yakınında olsak belki hani köy içinde o konular konuşulurdu, duyardık falan ama uzakta olduğumuz için de köyde suskun ve susuyorlar. Yani aile de çok şey birine benziyor tabii, korucu falan ama e, şey mi böyle aşiretleri güçlü bir aşiret mi ailenin, biliyor musun? Bilgin var mı?
Tabii tabii. Hatta muhtar, muhtar onların akrabası çıktı. Bize ilk başta söylemedi. Muhtar da onların akrabasıymış.
Aa.
Evet evet. Muhtar akrabaları. Önce Zeynep'i tanımıyorum dedi. Sonra herhalde gelen baskılardan dolayı. Gelen baskılardan dolayı canlı yayına çıktıktan sonra muhtar bıçak açmadı ağzını. Hatta ilk bize söz vermişti canlı yayın için. Yani e, konuşacaktık bu konuları detaylı. Sonra bir canlı yayına çıktı. O zaman herhalde Nur Viral'e mi çıktı bilmiyorum tam da. Ondan sonra ağzını bıçak açmadı. Şu an konuşuyoruz ama fazla detaylı ilk zamanlardaki gibi bilgi vermiyor tabii.